Hocam sizde turizm otel işletmeciliği var, gastronomi mutfak sanatları var. Son yılların trendi işleri.
Evet.
Yani gastronomi mutfak sanatları bu televizyon yarışmalarından da arkadaşlarım çok ilgisini çeken alanlar. Bunlar normal yani tercihle mi alıyorlar yoksa özel yetenek falan var bunlarda?
Tabii ki. Hayır, yok. Normal turizm ve otel işletmeciliği, aynı zamanda gastronomi ve mutfak sanatları tercihle öğrenci alıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bizim tabii burada önemli bir avantajımız var. Bizim üniversitemizin kurucularının Kıbrıs ayağı, yani mütevelliyet başkanımız Dimah Çağaner Bey, orada önemli bir turizm işletmecisi, aynı zamanda otel işletmecilerinin dernek başkanı.
Hı hı. Hı hı.
Çok geniş bir yelpazesi var. Dolayısıyla bizim turizm ve otelcilik bölümünü seçen adaylar, aynı zamanda gastronomi ve mutfak sanatları bölümünü seçen adaylar hem part-time çalışma imkanına sahip hem de mezun olduklarında onlara iş garantisi veriyoruz.
Hı.
Dolayısıyla iddialıyız o konuda. Ayrıca gastronomi bölümümüz hayatın içinde, yani ürettikleri ürünleri üniversitemizde ve orada açılmış olan kafelerde sergiliyorlar.
Hı.
Ve bir masraf etmeden de öğrencilerimiz işi öğrenmiş oluyorlar.
Hem de stajlarını yapıyorlar.
Tabii stajlarında.
Hem de öğreniyorlar. Bu işler tecrübe işi sonuç itibariyle.
Kesinlikle ya mutfağa girmeden gastronomi ve mutfak sanatları olmaz.
Okunmaz tabii.
Evet, kitap üzerinden, internet bilgisi üzerinden yemek yapılmaz yani.
Yapılmaz.
Onu mutlaka yapmanız lazım.
Arkadaşlar da çok acımasız eleştiriyordur hocam yaptıkları yemekleri.
Evet.
<laughs> Gençler birbirini olumsuz eleştirir çünkü.
Evet. Biz orada, evet orada özellikle meslek liselerinin katıldığı ve ünlü şeflerin katıldığı yarışmalar falan da düzenliyorlar ve çok çok cazip yani.
Acımasızca eleştirir. Evet. Okuması güzel alan gibi gözüküyor ama tabii zor bir alan sevgili arkadaşlar, onu söyleyeyim.
Evet.
Hani sabah benim tanıdığım var. Hani bu alana çok severek girdi. Sabah 5'te kalkıyorlar. Alışveriş, yani o gıda alışveriş dediğiniz çok özel bir iş. Hani sevmeden yapılmayacak işlerden biri. Onu söyleyeyim. Hani moda oldu diye gitmeyin sakın.
Evet ama tabii ama gelir düzeyi de cezbediyor. Çünkü iyi bir şef çok iyi bir maaş alıyor.
Evet.
Yani kendisini yetiştirmiş bir insan gerçekten ciddi maaşla başlıyor işe.
Evet.
O nedenle gastronomi ve mutfak sanatları bölümünü öneriyorum ben öğrencilere, seviyorlarsa eğer.
Evet, seviyorlarsa mutlaka güzel alanlardan biri.
Evet.